Kur'an'da salat ne demektir? Hud suresi seksen yedinci ayet diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Medyenliler Şuayb'e şöyle demişlerdi. Ey Şuayb! Babalarımızın taptıkları putları veya mallarımız hakkında dilediğimizi yapmayı terk etmemizi salatına, dinine olan inancına dayanarak mı söylüyorsun? Halbuki sen aslında yumuşak huylu ve aklı başında bir insansın dediler. Fark ettiniz mi? Medyen halkı Şuayb'e diyor ki sen salatına mı güveniyorsun? Salat ne demek? Salat Arap dilinde aynı zamanda sosyal dayanışma, yardımlaşma anlamında da kullanılıyor. İşte bu nedenle Kur'an'da salat üç şekilde geçiyor. bir. Sosyal dayanışma ve yardımlaşma faaliyetlerinde bulunarak ihtiyacı olanlara destekte bulunmak. iki. Kur'an eğitiminde bulunmak. üç. Namaz olarak geçiyor. Salat kelimesinin salat, zekat ve rukunun ayrı ayrı yazıldığı Bakara kırk üçte görürüz. Yani e, fark ettiniz mi? Bakara kırk üçte salatı yerine getirin derken diyor ki sosyal dayanışma ve yardımlaşma toplantıları yaparak kimin niye ihtiyacı varsa yardım et ve bunun için de gerekli olan vakıf kur, dernek kur diyor. Ayrıca zekat e, ver, ayrıca da ruku yap diyor. Yani ruku ne demek? Ruku, secde. Yani namaz kıl diyor. Kur'an'da her salat geçen ayeti namaz diye çeviri yapılamaz. Çünkü aynı zamanda salat demek Türkçe anlamı sosyal dayanışma, yardımlaşma toplantısı yapılması anlamında da kullanılıyor Kur'an'da. Şimdi e, soru salat yani sosyal dayanışma ve yardımlaşma yapılmasını Rabbimiz bizden neden istiyor? Çünkü Rabbimiz birlik bilincini oluşturmamızı istiyor. Birlik bilincini oluşturursak ne olur? Birlikte yaşamak için toplumsal kurallar koyarız ve herkes o kurallara uyarak mutlu bir yaşam olur. Hazreti Muhammed ise namazın nasıl kılınması gerektiğini Kur'an Araf elli beşe göre tarif etmiştir. Ayet der ki, işte böylesine güçlü olan Rabbinize içtenlikle, samimi bir inançla tedarruan gittikçe eğilerek e, namaz şeklinde gösterişsiz, gizli ve kısık sesle dua edin. Çünkü Allah gösteriş için de abartılı söz söyleyenleri dua ederken bu riyakar davranışları nedeniyle sevmez. Şimdi bu ayetten anlaşılacağı üzere tedarruan demek gittikçe eğilerek denilmiş, namaz tarif edilmiş. Arap dilinde tedarruan, kıyam, ruku, secde demektir. Fark ettiniz mi? İşte Hazreti Muhammed Kur'an'ın canlı uygulayıcısı. Duha on birde e, geçer. Kur'an'ın canlı uygulayıcısının Hazreti Muhammed olduğu. Yani Sosyal dayanışma olarak değerlendirdiğimizde ise salatı sosyal dayanışma gereği birlik bilinciyle oluşan namazı kılarken uygulanan rekat sayıları salatta sosyal dayanışma birlik bilinci ile doğmuştur. Analiz sonucunda yani rekat sayıları sosyal dayanışma sonucu ortaya çıkmış ve herkes de memnundur. Trafik kuralları, tavaf kuralları, kanunlar, tüzükler, yönetmelikler hep böyle sosyal dayanışma ile çıkmıştır. Evrensel değerler olmuştur. Adalet gibi örneğin. Bazen devletler bunları kanunlar olarak koymuşlardır. Hazreti Muhammed Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi dedi. İşte bu nedenle Kutub-ı Sitte yazarları olan Buhari, Tirmizi gibi insanların Hazreti Muhammed'in vefatından sonra güya Hazreti Muhammed söylemiş olur olabilir diye <clears throat> topladıkları sözlere hadis demişlerse de lakin aynı Hazreti Muhammed Ankebut elli birde diyor ki Kur'an size yetmedi mi? Zuhruf kırk dörtte sadece Kur'an'dan sorumlusunuz. Yunus on beşte Kur'an dışına çıkma. Nahl altmış dörtte problemleri Kur'an'a göre çöz diyor. Hazreti Muhammed Kur'an dışı hadis denilen sözleri din kuralı olamaz. Çünkü Kur'an'da Zümer yirmi üçüncü ayete göre hadis Kur'an'ın diğer adı Ahsenel hadis diyor. En güzel söz demek, Allah'ın sözü. Yani Fatır otuz iki diyor ki Hazreti Muhammed'den size sadece Kur'an miras kalmıştır diyor. Hazreti Muhammed'in uygulamaları Kur'an'dır. Duha on birde bunu anlatıyor. Sünnet demek kelime anlamı Allah'ın kanunu demektir. Aynen Nahl doksanda adaletli ol Allah'ın kanunu ya. İşte bu Allah'ın kanunu Hazreti Muhammed bize anlatmıştır. Yani sünneti, Allah'ın sünneti, adaletli ol Nahl doksanda. Kur'an'da Allah'ın kanunlarına sünnetullah der. Allah'ın sünneti var. Oysa Hazreti Muhammed'in sünneti yok. Allah'ın sünnetini bize tebliğ ediyor Hazreti Muhammed. Fark ettiniz mi? Fetih yirmi üçte geçer bu konu. Sünnetullah konusu. Allah'ın kanunu olarak geçiyor. Yani Hazreti Muhammed'in sünneti Kur'an'da Nahl doksanda adaletli ayeti, adalet uygulamak ile sünneti oluşur. Sünnet yani demek istiyorum ki yasadır, Allah'ın kanunudur. Hazreti Muhammed'in kendi sözleri sünnet değil, Kur'an ayetlerindeki yasalar sünnettir. Hazreti Muhammed görevli olduğundan dolayı Allah'ın Kur'an'daki sünneti kanunlarını uygulayarak gösterdi bize. Yani hadis Kur'an'ın diğer adı, sünnet Kur'an'daki Allah'ın kanunlarına deniyor. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Buhari, Tirmizi gibi insanların halk arasından topladıkları rivayetleri Kutub-i Sitte isimli kitapta toplamışlar. Adına hadis demişler. Fark ettiniz mi? Kur'an'ın diğer ismi hadis. Hadisi Buhari gibi insanlar kendi yazdıkları kitaba isim olarak vermişler. Oysa Hazreti Muhammed Kur'an dışında sünnet ve kural koyamaz. Yani Kur'an dışında bir hadisi kural diye belirleme yetkisine sahip değildir. Buyurun ispat ediyorum.
Hakka kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şüpheniz olmasın ki o Kur'an tüm alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Eğer Peygamber Kur'an dışında kendinden din kuralı diye bazı sözler söylemiş olsaydı onu kesinlikle gücünden ve desteğimizden mahrum bırakır, sonra yaşamına son verirdik. Muhakeme yapın, ayetler böyle söylüyor. Allah'ı, dinin sahibi Allah. Yani fark ettiniz mi? Ee, eğer diyor peygamber Kur'an dışında kendinden din kuralı diye bazı sözler söylemiş olsaydı diyor, onu diyor kesinlikle gücünden, desteğimizden mahrum bırakır, sonra yaşamına son verirdik diyor. Nisa elli dokuz ve sekseninci ayetlerde peygambere uyun demeyi Kur'an dışına çıkarak uyun demek olarak eğer algılanırsa, o zaman Ankebut elli birdeki Kur'an size yetmedi mi ayetiyle Hazreti Muhammed çelişir. Sonuç olarak peygambere uymak demek aslında Kur'an'a uymak demektir. Muhakeme yapmak gerekiyor. Böyle anlamak gerekiyor. Çünkü aynı Hazreti Muhammed En'am otuz sekizde Kur'an'da eksik yok demiştir. Abdestin nasıl alınacağı Maide altıda var. Anaya babaya saygı Nahl doksanda var. En'am yüz elli dokuz Kur'an tüm mezhep tarikatları reddeder. Yani Nur, Nur suresi üçüncü ayette zina eden erkek ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir kadınla evlenir diyor. Yani Nur üç ile Nur otuz ikinci ayetler çelişmez. Nur otuz ikiyi şöyle anlamak gerekiyor. Meal tefsirde toplumdaki bekarlarınızı ve varsa salih olan kadın ve erkek hizmetçilerinizi, kölelerinizi korumanıza alın, kollayın, nikahlayın veya e, kayıtlayarak evlendirin. Evlenmelerine destek olun. Bunlar eğer yoksul iseler Allah kendi lütfundan zengin edecektir. Onlara bir kapı açacaktır. Çünkü Allah oldukça cömerttir ve her şeyi bilendir. Fark ettiniz mi? Nur üç ile otuz iki arasında, Nur otuz iki arasında çelişki yoktur. Gizemlerle dolu tasavvuf Kur'an'da yoktur. Kur'an'da muhkem müteşabbih vardır. Yani kaynağını İslam'dan alıyor diyorlar tasavvuf ve sufizmin. Yani e, yani dayanağı kaldır, direkt İslam'a yönel, değil mi? Yani Kur'an dururken Buhari, Tirmizi gibi insanların Kutub-ı Sitte'de yazdıkları adına hadis dedikleri konuları e, e, din diye anlatmak yanlıştır. Hakka kırk dört kırk beş ayetlerde eğer peygamber Kur'an dışında kendinden din kuralı diye bazı sözler söylemiş olsaydı onu kesinlikle gücünden, desteğimizden mahrum bırakır, sonra yaşamına son verirdik diyor. Din nedir? Din kural demektir. Kurallara uymak demektir. Ali İmran yedide bunlara muhkem kurallar der. O orada tanım yapar. O tanımdan yola çıkarak örneğin Furkan altmış sekiz altmış dokuza baktığımızda kasten öldürme, zinada bulunma.
Nisa otuz, yüz otuz beşte kararlarında adaleti gözet. E, Nisa yirmi dokuz hak gaspı yapma. E, başkalarını aldahıyla aldatma. Bakara dokuz. Ölç tartı hile yapmamak. Araf seksen beş. Namaz, oruç. İşte bunlar, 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 bunlara Kur'an din diyor. Yani e, Hazreti Muhammed'in altı yüz otuz ikide vefat ettikten sonra güya Hazreti Muhammed söyledi şeklinde Buhari, Tirmizi gibi insanların halk arasından hadis diye topladıkları sözlerle oluşan Kutub-i Sitte hadisler kitabına göre eğer İslam dini anlatılmaya çalışılırsa Kur'an ile çelişkiye düştüğü için insanların kafasında İslam dini bu mu diyerek İslam'dan uzaklaşmalar olur. Kutub-i Sitte çelişkilerle doludur. Ola ki doğru söz olsa bile Hazreti Muhammed Zuhruf kırk dörtte Kur'an'dan sorumlusunuz diyor. Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi diyor. Eğer Kur'an dışı hadislerle İslam anlatılmaya çalışırsa orada Mehdiler doğar, tarikatçılar çıkar, mezhepler doğar. Yani o, o, o nedir? O helal ve haramlar kafaları karıştırır. Yani e, dinin kuralları muhkem kurallar diye e, Allah belirlemiş. Yani fark ettiniz mi? Ee, İslam'ı dünyaya yaymak ne demektir? Yani e, adaletli olmak, ölçü tartı hile yapmamak, ahlaklı olmak, ilim yapmak gibi kurallara Kur'an İslam diyor. İşte bunları diyor dünyaya yaymak diyor. diyor. Bunun adı İslam'dır diyor. Bu din kuraldır. Bazı insanlar İslam adı altında rivayetleri, söylentileri din diye anlatıyor. Kur'an ayetini delil, kanıt olarak gösterilmesi gerekirken rivayetler, söylentiler, hikayeler anlatarak konular geçiştiriliyor. Laf kalabalığı yaparak din anlatılıyor. Soruyorlar, diyorlar ki Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı olmadığı halde neden ibadet ediyoruz diye. Lakin ibadet ve ibadetler eğer olmasaydı biz melek olabilmek için puan, not, amel toplayamazdık. Karnemizin iyi olması sonucu ancak diploma alarak dünya okulundan mezun olabilirdik. Melek olabilmek için ise Allah'ın din dediği bu muhkem kurallar, Allah'ı tek Rab olarak tanımak, adaletli olmak, ölçü tartı hile yapmamak, namaz kılmak, oruç, ahlaklı olmak, ilim yapmak gibi yüzlerce kurala uymak gerekiyor. Bu İslam dininin kuralları içinde unzurna diyerek demokrasiden söz eder. Allah'ın Rahman ismi inanan inanmayan arasında ayrım yapmayan olduğu için, Allah kainatın yöneticisi olduğu için yönetimde de laiklik Kur'an'ın temel e, şartıdır. İnsanların Kur'an harici yaşantıları, söylemleri İslam dini değildir. Bazı ilim adamları Hazreti Muhammed'in vefatından sonra e, yaşanmış, e, yaşanmış olan ve hatta adına ilim adam denilen kişilerin yorumları, yaşantıları sanki Kur'an'ın ayetiymiş gibi anlatarak yanlışlar e, e, yapmamak gerekiyor.
Yani bazı insanlar Kur'an anlatacağı yerde bazı insanların sanki Kur'an'da varmış gibi olumsuz yaşantılarını İslam dini şeklinde anlatarak İslam dinine zarar vermektedirler. Kur'an'a baktığımızda ilahi projenin aslında insandan melek olabileceklerin seçimi nedeniyle dünyanın melek yetiştirme okulu olduğunu fark ederiz. Allah En'am yüz altmış beşte sizi yeryüzüne halifeleri olasınız diye gönderdi cümlesi ortaya çıkıyor. Halife eğitilsin demek bir anlamda. Eğitilen insan görevli olur. Arap dilinde melek demek, Türkçe karşılığı görevli demek. Yani biz bu nedenle dünyaya meleklik eğitimine gelmişiz. Derslerimiz nefis dersleridir. Yani ee, Zariyat elli altıda kul olmaktan, olabilmekten söz eder. Eğer kul olmayı başardığımızda zaten me- melek, melek olabileceğiz. Melekliği hak edenlere ödül olarak cennet e, vaat edilmiş. Allah dilerse melekliği hak edenlere diğer alemlerde e, meleklik görevi verebilecek. Dünya neden neden böyle? Eğer dünya cazibe merkezi olmasaydı Rabbimiz insandan melek olabileceklerin seçimini yapamazdı. Kehf altı yedinci ayetlerde bir seçimden bahseder. Özgür irade ile insan sebep sonuca göre seçimi kaderi oluyor. Kaderin Türkçe karşılığı ölçüdür, planlamadır. İşte e, yani Levh-i Mahfuz'da dünyada ne olacağımız değil, ne yaparsak ne olacağımız yazılı. Hırsızlık örneğin Türk Ceza Kanunu'nda suçtur. Eğer insan hırsızlık işlerse e, ceza alır değil mi? Yani o nedenle biz kaderimizi sebep sonuca göre kendimiz belirliyoruz. Fark ettiniz mi? Ee, şimdi yani dinde zorlama yok demek ayeti ile İslam yaymak ayet arasında çelişki yoktur. Çünkü amaç gayrimüslimlerle savaşmak değil. Amaç nedir? Allah'ın din ismini verdiği, örneğin adalet demek olan e, kuralları, bunlara din diyor. Adaleti dünyaya yaymak demektir. E, fark ettiniz mi? Bu, bu kurallar ilim yapmak, ahlaklı olmak, ölçüde hile yapmamak, namaz, oruç gibi e, kurallar, Allah'ı tek Rab olarak e, tanımak gibi kurallar. Yani e, sonuç olarak Rabbimiz e, e, ruhumuzun bedenle birleşip e, melek olmak, e, birleşip dünya sınavlarından başarıyla geçerse melek olacaktı ya, ruhumuzun böyle bir isteği vardı Araf yüz yetmişe göre. Ruhumuzun bu isteğini e, yer, e, yerine getirmesi için Rabbimiz bize e, yardım ediyor. Allah'ın selamı üstünüze olsun.